Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitabu Bed'il Halqi. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh yekulullahu şetemeni ibnu Adem ve ma yenbagî lehu en yeştimeni ve yukezzibuni ve ma yenbagî lehu. Amma şetmuhu fekavluhu inne li veleden ve amma tekzibuhu fekavluhu leyse yu'iduni kema bede'eni. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Kitab Bed'il Halk, yani mahlukatın ilk yaratılışı kısmına geldik arkadaşlar. Buhari, İmam Buhari'nin e, kitabında Sahih Buhari adlı eserdeki e, bab bab, kısım kısım almış olduğu hadis-i şerifleri okumaya gayret ediyoruz. İnşallah sonuna kadar Allah Zülcelal Hazretlerimiz bize nasip eder. Tek tek mana vermeyi size ders olarak bu güzel e, sahih hadis-i şerifleri aktarmayı, rivayet etmeyi bizlere nasip eder. Allah hepimize istifadeler ikram eder. Amin. Bed'ül Halk, yani mahlukatın ilk yaratılışı ile alakalı olan hadis-i şeriflerin toplanmış olduğu, söylenmiş olduğu, rivayet edilmiş olduğu baba geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz ayet-i kerimede de beyan ediyor. Estaizu billah. Ve huvellezî yebde'ul halka sümme yu'iduhu ve huve ehvenu aleyh. Ve huvellezî, o Allah öyle bir zattır ki yebde'ul halka. Halk, mahlukatı e, ilk yarattı. Yoktan var etti. Bede'e. Yoktan var etti. Hiç yoktu. Yoktan var etti. Sümme sonra yu'iduhu. Tekrar onu iade edecek. Tekrar onu iade edecek. Tekrar yaratacak. Hepimiz öleceğiz. Mevla Teala tekrar bizi diriltecek. Ve huve ehvenu aleyh. Bu tekrar yeniden yaratmak, iade etmek daha kolaydır. Bir şeyin arkadaşlar ilk yapılması, ilk icadı mı zordur? Yoksa e, icat edilmiş olan bir şeye bakılıp ondan örnek alınıp onun gibi tekrarı yapmak mı? Tekrarını yapmak mı zordur? Elbette ilk icat etmek zordur. E, Mevla için hiçbir şey zor değil. İlk, ilk yaratması da zor değil. İkinci yaratması da zor değil ama yani insanlar mantıken de e, anlayabilmesi için Rabbimiz, Mevlamız böyle işte ayet-i kerimede bizlere böyle akletmemiz için böyle ayet-i kerimeler gönderiyor. Kullarım, ben sizi yoktan var ettim. Yok idiniz. Tekrar sizi iade edeceğim. Öldüreceğim. Tekrar sizi iade edeceğim. Tekrar ahirete e, var edeceğim. E, Ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Bir takım fırkalar cennete, bir takım fırkalar cehenneme sevk edilecek. Onun için ey kullarım, ikinci yaratılışınızı e, göz önünüzde bulundurun. E, İlerinizde, istikbalinizde cennet var ve hatta cehennem var. Onun için ben sizi halbuki cennet için yarattım ama siz illa cehenneme namzet olmak istiyorsanız o zaman da benim azabım var. Onun için gayret edin, dikkat edin, kulluk edin, vazifelerinizi yerine getirin. Dünyanız mamur olsun, ahiretiniz de mamur olsun, cennet olsun istiyorum diyor, demek istiyor Rabbimiz, Mevlamız, Zülcelal Hazretlerimiz. Arkadaşlar, işte bu şekilde e, kainatın ilk yaratılışıyla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada şerhten ufak bir şey vermek isterim size malumat. Efendimiz bir yerde oturuyorlardı. <clears throat> Sahabe-i kiram efendilerimiz geldiler. Bir şeyler sordular. E, hadise uzun, hadis-i şerif devam ediyor. Biz bizimle alakalı olan kısmını size okuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Kânallâhu ve lem yekun şey'un gayruhu. Kânallâhu, Allah var idi. Ve lem yekun şey'un gayruhu. Ondan başka hiçbir şey yoktu. Ve kâne arşuhu alel mâi. Arşı da, arşı ala biliyorsunuz arkadaşlar. Birinci kat sema, ikinci kat sema, üçüncü kat sema, her biri birbirine beş yüz senelik mesafede uzaklıkta. üç, dört, beş, altı, yedi. Onun üstündeki kürsü var. Onun üstünde arş-ı ala var. Efendimiz buyuruyor ki ve kâne arşuhu, e, arşı idi sonra alel mai, arşı alası da Rabbimizin alel mai su üzerindeydi. Şimdi burayı e, inkar ediyorlar. İşte bugün e, teknoloji bu kadar gelişmişken, uzay e, işte ilimleri bu kadar artmışken, işte e, arayan, bulan, işte keşfeden bu kadar teleskoplar, işte ne bileyim uzay araçları, uzay mekikleri, ne bileyim işte o şeylere ne deniyorsa, e, bunlar bu kadar ilerlemişken, teknoloji bu kadar ilerlemişken e, böyle bir şeyi iddia etmek olmaz diyorlar. E, arkadaşlar, <clears throat> acizane bunların iddia ettiği şeylerin ne kadar da asılsız olduğunu kendi kendilerine söylemiyorlar mı? Kimisi işte Amerika'nın Ay'a gittiğini iddia ederken, kimisi de hayır işte bir stüdyoda çekilen bir bu bir filmdi bu e, demiyorlar mı? E buna e, akli deliller de getirmiyorlar mı? Ayda işte diyorlar ki işte hava yok. Evet tamam, oksijen yok. Dolayısıyla hava yok, esinti yok. E, Amerikan bayrağı orada sallanıyor. Ben işte videolarında izledim. E, Amerika bayrağı orada sallanıyor. Nasıl oluyor yani? Ondan sonra e, bir bakıyorsunuz o yani o şeyi, bu işin olmadığını söyleyen adamların delillerini söylüyorum size arkadaşlar. Yani bakıyorsunuz bir taraftan astronot e, aydınlık kendisine ışık vuruyor ama arkasındaki mekik mi diyorlar, ne diyorlar işte, o gölgede kalmış. Nasıl oluyor yani? Bir şeye e, buradan <clears throat> eğer ışık vuruyorsa O yüzeyde olan şeyin tamamı ne olur? E, aydınlık olur. Şimdi benim yüzüm herhalde bu taraftan daha fazla ışık geliyor. E, dolayısıyla bu tarafım aydınlık. Bu taraf biraz daha karanlık kalıyor. Bu tarafım e, ne? Gölge oluyor. E peki nasıl oluyor ki e, bu tarafta olan şey, yani aynı taraftan, aynı cihetten gelen bir e, ışık e, bir şeyi güzel gösteriyor. Astronotu yani güzel gösteriyor. Hemen arkasındaki şeyi gölgeli gösteriyor. E, bu şekilde e, onların onları yalanlıyorlar. Öyleyse siz şimdi biz e, yani incelediğiniz daha birinci kat sema değil. İkinci kat sema var, üçüncü kat sema var. Her biri bir biri birine beş yüz senelik mesafede uzaklıkta. Sizin teknoloji nedir ki yani şu anda güya çok ilerledik diyorsunuz. Daha bir virüsü bulamadınız, bir virüsü e, halledemediniz. E, yani güya bir şeyler söylüyorlar. E, Allah Zülcelal Hazretlerimiz e, Efendimiz'e bildiriyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da söylüyor. Ve kâne arşuhu alel mâi diyor. Arşı da, arş-ı alada <clears throat> suyun üstündeydi diyor. E, bunu şimdi inkar etmenin ne anlamı var? Bütün müfessirler bunu beyan ediyor. Bütün muhaddisler bu hadis-i şerifi rivayet ediyor. E, şimdi biz e, yani teknoloji çok ilerledi. Biz su mu bulamadık arşın altında falan. Sen arşa gittin mi? İkinci kat semaya çıkabildin mi ki? Sen neden bahsediyorsun? Bunu inkar etmek asla doğru olmaz arkadaşlar. Şimdi burada <clears throat> hadis-i şerifte ve kâne arşu alel mâi diyor. E, Efendimiz böyle buyuruyor. E, şimdi burada el mâ'u ey lem yekun tahtehu illel mâ. Yani ne demek? O arş-ı alanın altında hiçbir şey yoktu ilk yaratılışta, ancak su vardı. Ve fihi delilun ala ennel arşe vel mâ'e kânâ mahlûkayni kable semâvât vel arz. Bu da neye delil oldu? Arş ve su e, yeryüzü ve gökyüzünün yaratılmasından önce neydi? Neydi? Vardı. Yaratılmışlardı. Fe in kulte, şöyle denilirse ki beyne hadihil cümleti ve ma kableha münafatun zahiretun. Bu, e, bu cümlede, bu iki cümle arasında zahiri ilk bakışta bir e, münafat gibi gözüküyor. لِأَنَّ هَذِهِ cümlete, çünkü şu cümle tedullu ala vücudil arşi, e, arşın mevcudiyetine, yaratılmış olduğuna delalet ediyor. Vel cümletülleti kableha, ondan önceki cümle ise tedullu ala ennehu lem yekun şey'un. Şimdi hani Rabbimiz adına buyuruyor ya, kânallahu, Allah var idi ve lem yekun şey'un gayruhu. Allah'tan başka bir şey yok idi. Ve kâne arşuhu alel ma. E, arş da suyun üstünde idi diyor ya Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sanki birinci cümleden kânallahu ve lem yekun şey'un, Allah var idi, hiçbir şey yok idi anlaşılıyor, tamam. Ama ikinci cümleden sanki e, ve kâne arşuhu alel ma, yani e, arş da yaratılmıştı haşa, sanki Mevla ile beraber o da vardı gibi anlaşılıyor Diye e, ilk bakışta böyle insanın aklına gelebilir diyor. Bu hadis-i şerif böyle e, böyle anlayanlar olabilir diyor. Evet. Kultu. Ben derim ki huve min babil ahbari an husulil cümleteyni mutlakan. Mutlak olarak iki cümlenin husulundan haber vermek babındadır. Vel vavu bi mana sümme. Yani buradaki vav ve kâne arşuhu alel ma'i sözündeki cümlesindeki ikinci cümlenin başındaki vav atıf harfi vav e, sümme manasındadır diyor. Yani ne demek? Kânallahu böyle mana vermek doğru olur. Kânallahu Allah var idi ve lem yekun şey'un gayruhu Allah'tan başka bir şey yok idi. Ve kâne sümme kâne yani. Sümme kâne sonra oldu arşu onun arşı alel mai su üstünde Mevla Teala onu suyun üstünde yarattı. Tamam, bu, bu şekilde izah edilmiş oluyor. Bu hadis-i şerifi bu şekilde anlatmak icap ediyor. İzâ kânel arşu vel mâ'u mahlûkâni evvelen feyyumâ sâbikun fil halkı. E, yaratılışta ikisi de yaratılmış olduğuna göre ilk yaratılan hangisidir, sabkat eden hangisidir denilir ise kultu el mâ'u sudur diyor. Çünkü e, Ahmed İbn Hanbel'in ve Tirmizi'nin e, rivayet ettiği hadis-i şeriflerde ennel mâ'e hulika kablel arş. E, su arştan önce yaratılmış idi diye e, rivayetler e, Ahmed İbn Hanbel'in ve Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu hadis-i şeriflerde mevcut diyor arkadaşlar. Şimdi bu kadarcık e, bir bilgiye sahip olmamız yeterli zannediyorum. Yani Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz henüz yeryüzünü ve gökyüzünü yaratmamışken ne var idi diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E, arş vardı. Onun altında ise su vardı. Su, suyun üstünde arş-ı âlâ vardı. Tabi Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz sonra yeryüzünü yarattı, gökyüzünü yarattı, yedi kat semayı yarattı, yedi kat yeri yarattı. Ondan sonra yıldızları yarattı. Tabi e, sonra e, canlı olarak dünyada işte cinleri yarattı. Melekler yaratılmıştı. Cinleri yarattı. Onlar bizden önce yaratıldılar. Sonra e, deniliyor ki rivayetlere göre biz e, onlardan iki bin sene ön, sonra yaratıldık. Sonra Adem Aleyhisselam'ı yarattı. Hani cinler soruyor ya Mevla Teala sen işte kan dökecek, birbirine zulmedecek e, varlıklar mı yaratacaksın? E, halife yaratacağım dediği zaman Bakara suresinin ilk ayetlerinde biliyorsunuz yani Bakara suresinin başlarında. Ondan sonra Mevla Teala inni alim ma la ta'lemun. Benim bildiklerimi siz bilmiyorsunuz buyurmuş idi. Dolayısıyla bu oradan anlaşılıyor ki yani insanlardan önce e, cinler var idi.
E, cinleri kastederek, onlar çünkü birbirinin kanını dökmüşlerdi. E, dünyada fitne çıkarmışlar idi. Ondan dolayı melekler onu onlardan bildiği için böyle yine e, kan dökecek insanlar varlıklarını mı yaratacaksın diye Mevla Teala'ya hikmetini sormak için sormuşlar idi. Mevla Teala da böyle cevap vermiş idi. Arkadaşlar sonra işte dediğimiz gibi cinler yaratıldı, insanlar yaratıldı, bütün mahlukat donatıldı. Geldi geldi iş nereye geldi? Ya kainat, her şey bu varlıklar insan ve cinler için yaratıldı. İnsan ve cin ise Allah için yaratıldık arkadaşlar. İnsanlar ve cinler Allah için yaratıldık. Estaizu billah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler, beni bilsinler, beni tanısınlar, bana ulaşsınlar diye yarattım diyor Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz. Yaratılışımızın gayesine müsteniden ona e, yönelik olarak, ona e, ne bileyim teveccüh etmiş olarak yaşamayı ve ona göre hareket etmeyi, e, dünyamızı ona göre mamur etmeyi Allah hepimize nasip eylesin diyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Yekulullah, Allah buyuruyor. Şetemeni, şetemeni İbni Adem. Adem oğlu bana şetmediyor, bana sövüyor. Ve mâ yenbagî, halbuki yakışmaz. Lehu ona en yeştimeni, bana sövmesi, bana <clears throat> uygunsuz sözler sarf etmesi ona yakışmaz. Ve yükezzibuni, beni yalanlıyor o Ademoğlu. Ve mâ yenbagî, yine ona böyle beni yalanlaması yine ona yakışmaz. Emma şetmuhu, peki şetmetmesi, sövmesi ne demek? Fekavluhu, şu sözdür. İnne li, muhakkak benim, benim için var, veleden oğul var demesidir diyor Rabbimiz. Ki Yahudiler ne dediler? Üzeyr aleyhisselam, Üzeyrün İbnullah, Allah'ın oğludur haşa ve kella dediler. Ee, Hristiyanlar ise İsa, İsa aleyhisselam, İsa İbnullah, İsa aleyhisselam Allah'ın oğludur haşa ve kella dediler. E, melekler Allah'ın kızları dediler. Meryem validemize haşa ve kella Allah'ın hanımı dediler. Allah'a böyle iftira ettiler. İşte e, Beni Adem'in, Adem oğullarının bana şetmetmesi benim oğlum olduğunu söylemeleridir. Bana böyle iftira etmeleridir diyor Rabbimiz. Allah cümlemizi böyle konuşmaktan ve böyle konuşanları dinleyip onlara sempati duymaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Ve amma tekzibuhu, beni yalanlaması ise nedir? Fekavluhu, şu sözüdür. Leyse yu'iduni, beni iade edecek değildir Rabbim.
Kema bedeeni, beni ilk yarattığı gibi beni tekrar iade edecek değildir. İşte saman gibi yaşadım, ot gibi bittim, saman gibi yaşadım, kül oldum, bittim, helak oldum, bittim. Daha tekrar dirilecek değilim demiş olmalarıdır arkadaşlar. Allah böyle demekten de cümlemizi muhafaza eylesin. Halbuki Rabbimiz işte okuduğumuz ayet-i kerimede de Mevla Teala ilk sizi yarattım diyor. Sonra sizi iade edeceğim diyor. Ve huve ehvenu aleyhi, o bana çok daha kolaydır diyor. Allah'a çok daha kolaydır. Yani ilk yaratmaktan daha kolaydır ikinci yaratmak. Ama benim için hiçbir zorluk yok ama sizin anlayışınıza göre daha kolay olduğunu anlamanız lazım. Öyleyse nasıl olur da ilk yaratıldığınızı, yoktan var edildiğinizi kabul ediyorsunuz da tekrar dirileceğinize nasıl inanamıyorsunuz, inkar ediyorsunuz, bunu buna karşı çıkıyorsunuz. Tabii ilk yaratıldığında inkar edenler var. Hiç yaratıl, yani doğa işte oluşturdu, işte böyle kendi kendine olduk. Beni babam yarattı, babamı babası yarattı, babasını babası yarattı gibi hezeyanlarda bulunanlar, haşa ve kella. Böyle çok arkadaşlar her türlü sözleri sarf edenler var. İşte Rabbimiz, Mevlamız size hiç uygun olur mu ey kullarım? Ben sizi yarattım, yoktan var ettim. Bu kadar yemekleri size veriyorum. Billur gibi suları, pamuk gibi ekmekleri, meyveleri, sebzeleri, hanımları, eşleri, çoluk çocukları, malları, mülkleri, saygınlıkları, bu kadar vatanları, bu kadar işleri, bu kadar aklı, bu kadar ne bileyim fehmi, bu kadar zekayı, bu kadar sıhhati, afiyeti, bu kadar şeyleri senin, senin için yarattım. Sen beni inkar ediyorsun. Sana yakışır mı ey kulum? Demek istiyor Rabbimiz. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz zerre kadar Rabbimiz hakkında yanlış düşüncelere sahip olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Çoluk çocuklarımızı muhafaza eylesin. Kıyamete kadar gelecek olan nesillerimizi muhafaza eylesin. Rabbimize, Rabbim Allah'ım sensin ya Rabbi. Sen yarattın ya Rabbi. Ancak sen varsın ya Rabbi. Ancak sen yine var olacaksın ya Rabbi. Her şey yok olacak ya Rabbi. Ancak sen e, baki kalacaksın ya Rabbi. Her şey fanidir ya Rabbi. İlk e, var olan, yani sen e, yokluk hiç senden geçmedi ya Rabbi. Sen var idin ya Rabbi. Hiçbir şey yok idi ya Rabbi. Sonradan yaratıldı ya Rabbi diye arkadaşlar e, itikat etmeyi ve Rabbimizi Rabbimizi büyüklemeyi, Rabbimizin büyüklüğünü ikrar etmeyi ve Rabbimize yalvarıp yakarmayı ki arkadaşlar her zaman söyleniyor, e, hadis-i şeriflerde beyan ediliyor. Hele hele şimdi Ramazan-ı Şerif içerisindeyiz. Dört şeyi çok yapın diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifleri hocalar, hoca efendiler tarafından tavsiye ediliyor. İşte şehadeti çokça yapın. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deyin. İstiğfarı çok, çok edin. Estağfurullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh deyin diyor. Ondan sonra üçüncüsü cenneti çok isteyin. Allah'ım Allahümme inna nes'elukel cenne. Ya Rabbi senden cennet istiyoruz deyin. Ondan sonra cehennemden azat olmayı isteyin. Ve ne'uzu bike minen nar. Ya Rabbi sen cehenneminden sana sığınıyoruz ya Rabbi deyin. Arkadaşlar bunları çokça yapalım. Rabbimizi Rabbimize çok dua edelim, niyaz edelim. O bizi yarattı. O bizi cennete koymak için bahaneler arıyor. Biz de biraz gayret edelim. Rabbimize sığınalım. Rabbimiz hepimizi bağışlasın. Ramazan-ı Şerif'in bereketlerini üzerimize sağanak sağanak yağdırsın. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz e, içimizde müminlere karşı zerre kadar bir kin, nefret, adavet, düşmanlık bırakmasın. Allah için birbirimizi sevmeyi hepimize nasip eylesin. Yanlış yapanların yanlışlarından dönmesini nasip eylesin. Özür dileyebilecek ne bileyim güzelliği, güzel ahlakı hepimize ikram eylesin. Özür dilendiği zaman da adam benden hiç bana haksızlık etmediği halde benden özür diliyor, bana mesaj yazıyor. Yani ben haksız olduğumu bildiğim halde bu adamı nasıl bu adamın hak helallik dilemesini nasıl elimin tersiyle iterim deyip böyle pişman olmalarını nasip eylesin, pişman olmamızı nasip eylesin. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepimize güzel ahlaklar ihsan eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.